Konu adı geometrik cisimler, ünite no 6, ünite adı geometri ve ölçme. Sınıf 8. Şimdi geometrik cisimlerde dikdörtgenler prizmasını işliyoruz. Dikdörtgenler prizmasının taban alanı nasıl bulunur bunu anlatmaya çalışacağız. Dikdörtgenler prizmasının tabanı bir dikdörtgendir. Bakın şu A, B, C, D. Buna alt taban diyoruz. Şöyle yazarsam burası alt taban. Şurası A olduğu zaman burası B olur. Burası A, burası B olur. Şurası da üst taban. Bunlar eşit. Bir tanesinin alanını bulursak bize yeterli. Tabanlardan birisinin alanını bulmuş oluruz. Demek ki dikdörtgenler prizması tabanı bir dikdörtgendir. Alanı dikdörtgen alanı gibi hesaplanır. Taban dikdörtgen kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğu çarpılır. Alanı A ile kodlarsak alan eşittir A olursa alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenar A çarpı uzun kenar B. A çarpı B'dir. Yani bir de buna biz taban dersek taban alanı TA şeklinde veya şöyle küçük harfle de yazabiliriz. Taban alanı eşittir. Bunu doğrudan biz T'yi büyük, A'yı da büyük yazıyoruz. Onun için geri al diyorum buraya. Evet. Bu taban alanı eşittir A çarpı B'dir. Yani ben bunu şöyle de yazsam olur. Taban alanı eşittir A çarpı B. Uzun kenar çarpı kısa kenar şeklinde yazarsam da olur burası. Şimdi buradan örnek 1'e bakıyoruz. Yandaki dikdörtgenler prizmasının boyutları sırayla 4 santimetre, burası A, 6 santimetre, burası B ve 8 santimetredir. Burası C. Bu yükseklik demektir. Bakın A, B, burası C aynı zamanda yükseklik demektir. Dikdörtgenler prizmasının taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı eşittir A çarpı B. Taban alanı eşittir A 4, B 6. Taban alanı eşittir 4 kere 6 24 santimetre karedir. Şimdi uzunluk ölçüsü birimi metre. Bu uzunluk ölçüsü. Alan ölçüsü birimi metrekaredir.
Şimdi metrekareyi şöyle gösteriyoruz. Metreyi de küçük m harfiyle gösteriyoruz. Metrekarenin az katları santimetre karedir. Burada santimetre olarak verilmiş. Yani ben santimetre ile santimetreyi çarparsam normalde şöyle 4 santimetre, 6 santimetre, bu 24 yapar. Santimetre çarpı santimetre olunca bunların üstleri 1, toplarsa 1 artı 1 santimetre kare yapar bu da. Şimdi 24'ü ne yapıyorum? Bursa'da işaretliyorum. İkinci örneğimize bakalım. Yandaki dikdörtgenler prizmasının boyutları sıra ile 5 cm, 7 cm ve 9 cm'dir. Dikdörtgenler prizması taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı eşittir A çarpı B derse taban alanı eşittir 5 çarpı 7. 5 santimetre çarpı 7 santimetre. Taban alanı eşittir. 5 ile 7'yi çarparsam 35. Santimetre ile santimetreyi çarparsam santimetre kare yapar. 35 santimetre kareyi Adana'da işaretliyorum. Burada örnek 1'i yapalım. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 15 santimetre ve 18 santimetredir. Taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı eşittir A çarpı B'den. Taban alanı eşittir 15 çarpı 18 santimetre. Bakın şu alan isteniyor bizden. Taban alanı. Taban alanı eşittir 18 ile 15'ini yapıyorum, çarpıyorum. 5 kere 8 40, 5 kere 1 5, 4 daha 90. 1 kere 8 8, 1 kere 1 1. Topluyorum burayı da. 17 elde var 1, 270. 270 santimetre kare, 270 santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 12 cm ve 16 cm'dir. Taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı eşittir A çarpı B. Taban alanı eşittir şu alan ABCD dikdörtgenin alanı 12 çarpı 16. Taban alanı eşittir 16 ile 12'yi çarpıyorum. 2, 6, 12, 2, 1, 2, 3, 1, 6, 6, 1, 1, 1 yapar. 1 ile 1'i çarparsam 2, 9, 1. 192 santimetre kare yapar. 192 santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum.
Örnek 3. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 19 cm ve 26 cm'dir. Taban alanı kaç santimetre karedir? Taban alanı eşittir A çarpı B. Taban alanı eşittir 19 çarpı 26. Taban alanı eşittir 26 ile 19'u ne yapıyorum? Çarpıyorum. 9 kere 6 54, elde var 5, 9 2 18, 5 daha 23 yapar. Bir de 26'yı çarparsak 26, toplarsak ne yapar? 4, 9, 494. 494 santimetre kare yapar. 494 santimetre kareyi Adana'da işaretliyorum. Örnek 4. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 24 cm ve 36 cm'dir. Taban alanı kaç santimetre karedir? ABCD dikdörtgeninin taban alanı şurası. Bu alanı bulacağım. Taban alanı eşittir. Uzun kenarla kısa kenarı ne yapıyorum? Çarpıyorum. Uzun kenar A ise kısa kenar B'dir. Taban alanı eşittir. 24 çarpı 36. Taban alanı eşittir. 36 ile 24'ü çarpıyorum. 4 kere 6 24, 4 kere 3 12, 14. 2 kere 6 12, 2 kere 3 6 7. Topluyorum burayı. 4, 6, 8. 864 santimetre kare. 864 santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, dikdörtgenler prizmasının taban alanı ile ilgili konuyu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.